Çatışmada bir İran askeri yaşamını yitirdi. Saldırının ardından Kandil bölgesine girmeye çalışan İran askerleri geri çekilirken bu kez topçu birlikleri devreye girdi. Topçu birlikleri dün geceden beri Kandil Dağı yakınlarında bulunan Sedekan kasabasına bağlı Horne, Nermesardi alanlarını yoğun top ateşi altına aldı. Çözüm süreciyle birlikte terör örgütü PKK'nın silah bırakacağı tartışılırken örgütün Suriye'nin Türkiye sınırında ikinci bir kandil kurma hazırlığı yaptığı ortaya çıktı. Kuzey Irak'tan yayın yapan Best News adlı internet sitesinin iddiasına göre terör örgütü ikinci bir merkezi üslenme alanı kurmak için militanlarını Şengal Dağı'na yerleştiriyor. Haber sitesinin PKK'ya yakın kaynaklara dayandırdığı bilgilere göre PKK'lı teröristler Şengal Dağı'na yerleşti. Kuzey Suriye ve Kuzey Irak sınırının tamamı ile Irak-Suriye arasındaki Rebai sınır kapısının PYD'ye bağlı Halk Savunma Birlikleri YPG güçlerinin denetiminde olduğunu belirten kaynak, PKK Şengal Dağı'nı Kandil gibi merkezi üslenme alanı haline getirmeyi amaçlıyor dedi. Şengal bölgesinin tamamı şimdi Peşmerge güçlerinin kontrolü altında. IŞİD'in ilerleyişinin ardından bölgedeki merkezi Irak hükümetine bağlı askerler çekilince Kuzey Irak Kürt Bölgesel Yönetimi özel bir güç oluşturup alana göndermişti.